Ee, çok yerinde bir zam. Ben de esnafım. Ee, yıllardır, dört yıldır özellikle aynı fiyata satıyorum her şeyi ama artık e, hayat o kadar çok e, farklı bir yerlere geldi ki artık hiçbir şey eskisi gibi değil. E, ben de yemeklerimde, çorbalarımda zam yaptım. Fırınlarda da e, ekmek fiyatlarının artması gayet çok mantıklı ve çok normal. E, geç bile kalındı bence. Vatandaş da zor durumda. Yapılan e, zamlar üst üste geldi ama esnaf da gerçekten çok zor durumda. Hepimiz ayakta durmaya çalışıyoruz. Hayat artık eskisi gibi değil. Çok farklı yerlere geldi. E, bunların da vatandaş olarak halkın e, tepki göstermemesi gerekiyor. Çünkü bir işletme kolay kolay ayakta durmuyor. Burada hepimiz ekmek parası derdindeyiz. Ben de yan tarafta e, çalışma, çalışıyorum, esnafım. E, tepki gösterilmemeli bence yapılan zamlara.
Yani normal karşılıyorum. Eee, çünkü her şeye zam geldi. Eee, e, fırıncılar da haklı yani zam yapmakta. Çünkü una zam geldi. Yani çalışanlarının e, giderlerini karşılamak için mecbur yani. Ülkemizde her şey pahalandı. Gramajını düşürüyorlar. Tabii ki o da gizli zam oluyor. Ee, bazı vatandaşlar bilmiyor. Tabii bilinçli olanlar biliyor da bilinçsiz olanlar bilmiyor. Gizli zam oluyor tabii. Gramajı düşürülüyor. E, düşürülmemesi gerekir bence.
Emekliyim. Aynı zamanda çalışıyorum. Ee, sonuçta emeklinin çalışması çaresizlikten. Konuda zamlar olduğunu, olduğu için yani gerçekten biraz fazla. Yani şu pandemi döneminde belki e, kemer sıkmamız gerekiyor ama biraz da e, siyasilere de seslenmek gerekiyor. En azından asgari ücretliler e, desteklenmesi gerekir bence. Ben iki bin on beşte emekli oldum. Asgari ücret dokuz yüz elli liraydı o zamanlar yaklaşık. Ee, Euro iki, iki liraydı. iki lira seviyesindeydi. Bugün iki bin üç yüz lira oldu. Çok iyi para. Ama Euro da aynı zamanda dört, dörde katladı. Yani, e, bu ülkede maaş, Türk lirasıyla maaş alan her zaman için hele son zamanlarda daha çok ezil, ezilir oldu. Ben yurt dışından geldim. Biz ekmeği kiloyla alıyorduk orada. Bak iki kişilik bir aile ister tüket ister tüketme Ee, kiloyla alıyorduk. Fazla sıkıntı çekmiyorduk ama burada e, bir oturuyorsun bir buçuk ekmeği bir kişi yiyor ya. Sonuçta bir dört kişilik bir ailenin ortalama günlük ekmeği on tane. Hesabını siz yapın yani. Bu nasıl yaşasın bu insanlar?
E, Fırıncılar çok yüksek paralar kazanan firmalar değiliz biz.
İşte onu diyorum.
Bizim işimiz ağır, kazancımız az, ekmeğimiz de helal. Yani zor bir sektör yapıyoruz, zor para kazanıyoruz. Ama yapacak bir şey yok. Ülkenin şartları ve dünyanın şartları ortada. Yeterli olmasa da yani şükür diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yani şu anda bunun girdileri dolarla. Yani T L bazında değil bunun girdisi. Biz e, ithal buğday olmadan bu ekmeği yapamıyoruz. Ülkede yerli buğday var ama yerli buğdayla olmuyor bu iş. İthal buğdayla yerli buğdayı karıştırıp öyle yapıyor uncular. E bu da bir maliyet. Dolar yedi lira. Yani bunun maliyeti ekmeğe yansıyor haliyle. İşçinin zammı var, un zammı var, hepsi var. Yani bütün piyasa şartlarında her şey yükseldi. Bir tek bu unla veya işçiyle değil. Şimdi adamın elektriği yükseldi, doğalgazı yükseldi çalışan işçinin. E ne olacak haliyle? O da zam isteyecek. Ya bu bir döngü, yani bir çark. Bununla ilgili yapacak fazla bir şey yok. Bu zamı biz koronadan önce aldık. Aldık ama uygulamadık. Memlekette sıkıntı var diye. Korona olunca haliyle mecburen bekliyorsun. Çünkü vatandaşın durumu belli. Şu en çok, en kolay aldığı şey ekmek. E kalkıp da bunu adımı zorlarsan ülke daha çok sıkıntıya girer.
Temel gıda bir kere.
Temel gıda, yani her eve giriyorsun. Bir televizyon, buzdolabı, çamaşır makinesi değil ki bu. Her gün sabah kalktım bunu alacak.
Zaten e, gecikmiş bir zam bu. Un fiyatlarındaki fahiş yükseliş. Zaten bu her yıl düzenli olarak e, belli bir periyotlarda işte Ekim zamanı, biçim zamanı, bir de e, Ağustos Eylül aylarında üç senede üç sefer zam geliyor ona zaten. Bu zam gelesiye kadar biz zaten bu zamı dağıttık. Nereye dağıttık? Uncuya dağıttık. Mazota verdik. Personele verdik. Kiraya verdik. Hani sayabileceğim onlarca kalem var ama bu aklıma gelenler şu anda. Hemen yani insanların da kabullenebileceği şeyler, kalemler bunlar. Hani zam biz alasıya kadar zamı zaten biz vermiş olduk.
yüz on dokuz yetmiş yetmiş dokuz. altmış.